Evet başlayalım. Hadi.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün dil savaşları oynayacağız.
Neydi savaşları oynuyoruz. Hadi dalalım, haritaya girelim.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bu video en kötü 7 like gelirse devamı gelecek. 7 like. Hadi savaş başlasın.
Gel bakayım sen.
Dur şimdi. Aa bu kim? Lan bu kim lan mor giysili? Gel. O. Şimdi hiper şarj kullanma vakti. Gel buraya. Bakın bu zengin bilmiyorum bir tane mal. Ne konuşun lan, ben niye tek konuşuyorum? Bak.
Ne kadar komik lan oyun.
<laughs> Oyun komik.
Dil savaşları. Acaba başka savaşlar var
<laughs> Vurdu.
O ben de sabıtan vurdum.
mıdır? Lan dur lan. Ay, yanayım.
Oldu.
Tuttum. Ah vallahi sıçtım. Ben öleyim. Kaç.
Aa dur şu zengin dur çocuk alacağım.
Zengin herkes alıyor.
<laughs> Hepinizi parçalarım la.
Aa, ben tuttum. Ben bu canım kaldı.
<laughs>
İşte.
Lan lan üstüme gel gel gel.
Aa, kafama vurdu.
Ağzına sıçtım.
Vurdu yani.
Ben de moruyu vurdum.
Ben felç oldum. Ben felcim.
Samet gel bakalım.
Bana lava gönderdiler.
Geldim lan, kim bize atar yapıyor amın. Aa tuttum. Aa zengin. Gel lan.
Zengin çocuk alakam.
Zengin. Zengini ben de bilmiyorum. Bir tane kel birisi. Gel. Aa zengin gel lan.
Zengin çocuğu vurdum.
Lan sen kimsin ananı?
Olun lan size.
Lan ben de. Allah. Gel gel.
Gel bakayım.
Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Gel gel. Ah!
Gel. Oy, lan.
Zengin çocuğu vurdum.
Acaba savaşlar varsa başka bir savaşlar var.
Ne oluyor lan size?
Onu.
<laughs> Hepsini uçurdum.
Zengin çocuktun lan, zenginsin sen.
Gel bakayım lan.
Aa tuttum. Aa. Gel.
Sen de al. Ah! Olun lan.
Like atın lan video 7 like. Lan ben top kimi?
<laughs>
Ay.
Aa ne oldu lan?
Ah!
Ben beklemişim siyah oldu.
Kafama çamur attılar.
Oo, vurdum. Zengin çocuğu.
Gel lan sen.
Vuramadın ki.
Aa tuttum. Yok kaçtı. Lan dur ya.
Oo, vurdum bir tane. Öldürdüm kendimi.
Yok ölme.
Oo, öldürdüm şu zengin çocuğu.
Oy. Öl lan.
Aha öldürdüm.
Oh.
Geliyorum lan, bekleyin. Haritaya gelip hepimizi ağlatmaya geliyorum.
Gel bakayım.
Dur lan ben başka söyle. Aa geldim lan.
Zengin çocuk alacağım, zengin çocuğu.
Gel lan.
Uçurdular bizi.
Neredesin? Aa haritaya yeni geliyorsun. Aa gel buraya gel gel.
Gel.
Gel sana.
Gelin bakayım lan.
Gel lan.
Gel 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 sana gel şunu al kanka.
Gel gel. Aa zengin çocuk. Aa zengin çocuğu felç ettiler. Lan oğlum durun lan, ben sizin topunuz değilim oğlum. Topunuzu.
Oh! Koydum. Lan ne oluyor? Ananı. Gel gel. Konuşsana lan zengin çocuk.
Lan bekleyin oğlum, siz bekleyin lan.
<laughs> Gel gel.
Hangisiniz lan?
Ben topçum adi ya. Lan. Lan.
Bekleyin lan, geliyorum.
Ana, beni gel öldürdüler.
Abimi be.
Buna ne diyorsunuz?
Bırakın ben lo.
Lan şurada şurada özel güç var. Basırsın öylene gelirsin.
Bas ben bir tane bas üstüne basayım.
Lan bas oğlum bas. İlk video böyle kesmeyelim, kayıt daha iyi olur.
Ona bakayım sana.
Lan zengin çocuk sen kimsin lan? Aa, kanal sahibine vuralım biraz.
Ne oluyor burada?
Gel lan mor giysili. Gel lan.
Aa.
Gel lan.
Gel lan mor.
Ben Galatasaraylı giysi. O zengin çocuk geber.
Aa.
O ananı. Aa, mor giysili gel lan.
Aa.
O. Oğlum bu ne ya, öne gelen kimsiniz lan siz? Ananı. Daldım ortaya. Yakaladım birisini. Vurdum. Gel gel.
Attım kendimi.
Neredesiniz lan? Gel kendi aramızda.
Aa.
Aa, mor giysili. Gel lan.
Beni öldürüyorlar.
Paylanço giysili. Gel gel. Aa, can aldım.
Aa.
Paylanço giysili.
Gel bakayım.
Ananı. Paylanço giysiliği bu oyuna çıktığına.
Aa.
Sen kimsin lan paylanço giysiliğe dokunuyorsun? Gel lan. Hop.
Zengin çocuk öldürdüm.
Gel lan.
Öldürdün mü? Hop.
Yo daha.
Gat. Yallah gel. Ölmedin lan.
Bir dakika lan. Oha uçtu hadi bir öldü.
Tamam dur dur biraz daha oynayalım hadi hadi. Zengin çocuk gel lan buraya. <laughs> Tamam.
<laughs>
Şimdi şey ne? Ha, videonun sonuna geldik. Like atın siz de deyin lan.
Like atın, abone olmayı unutmayın.
Burada da Among Us var. Among Us.
Like atın, abone.
Öteki bölümde Among Us oynamamızı istiyorsanız like atın. 10 like gelsin.
Tamam. Kanala.